Ruh bedenden ayrılma anına geldiğinde, ölüm meleği Azrail'in yanında rahmet melekleri ve azap melekleri hazır bulunur. Mümin bir kişi öldüğünde, melekler ona son derece güzel bir görünümde kendilerini gösterirler. Bu melekler ona büyük bir nezaket ve şefkatle yaklaşarak derler ki, "Ey güzel bedendeki hoşnut olmuş ruh! Çık dışarı, Allah'ın rahmeti ve güzelliklerle övgüler içinde müjdelenmiş olarak çık ve Rabbinle buluş." Ruhun bedenden çıkışı, tıpkı yünden çıkarılan bir dikenin yünü yırtması gibi acı vericidir. Bu acı o kadar şiddetlidir ki, sanki beden parça parça oluyormuş gibi hissedilir. Ancak mümin için meleklerin verdiği bu müjde ve güzel görünümleri, kılıç darbesinden bile daha şiddetli olan ölüm acısını unutturur ve onu sevinçle doldurur. Ölüm acısının ne kadar şiddetli olduğunu anlamak için şöyle bir kıyas yapabiliriz. Vücudumuzun herhangi bir yerine diken batması ya da bir uzuvumuzun kesilmesi sırasında hissettiğimiz acı, o anda hayatın oradan çekilmesinden kaynaklanır. Bunu hayatın tüm uzuvlardan çekildiği durumla kıyasladığımızda, ölüm acısının ne kadar şiddetli olacağını daha iyi kavrayabiliriz. Ruh bedenimizden yavaş yavaş ayrılır. İlk olarak ayaklardan yukarı doğru çekilmeye başlar. Ayaklar soğumaya başlar, sonrasında bacaklardan ve üst kısımlardan çıkarılır. Ruh boğaza ulaştığında kişi dünyaya olan ilgisini kaybeder. Artık dünyayı göremez ve öbür dünyaya yönelir. Hayat artık tehlikededir. Azrail aleyhisselam son hamleyi yaparak dünya ile olan bağlantıyı koparır ve ruhu yakalar. Hayat artık boğazdan çıkmıştır. İyi bir insan öldüğünde ruhlar aleminde nefis misk amberinin harika bir kokusu yayılır. Bu koku o kadar güzeldir ki melekler bu kokuyu duydukları anda büyük bir sevinç duyarlar. Melekler o kişinin ruhunu taşımak için birbirleriyle yarışır gibi olurlar. Her biri bu mübarek ruhu göğe yükseltmek için can atar. Bu durum müminin ruhunun ne kadar değerli olduğunu gösterir. Kötü bir insan öldüğünde ise iğrenç ve kötü bir koku onu sarar. Bu koku o kadar çirkin ve tiksindiricidir ki melekler bile bu kokudan rahatsız olur. Hiçbir melek bu ruhu taşımak istemez. Sadece azap melekleri gelir ve bu ruhu zorla alırlar. Artık sınav bitmiştir. İnanmanın ya da tövbe etmenin hiçbir faydası yoktur. Melekler hemen o ruhu yükseltmeye başlarlar.
Dünya semasına ulaştıklarında mümin ruh için melekler cennet kapılarının açılmasını isterler. Bu talep sevinçle karşılanır. Göğün her katında melekler bu ruhu büyük bir saygıyla karşılar. Her katta dualar edilir ve bu ruh için rahmet dilenir. Böylece göğün yedinci katına geldiğinde Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Kulumin kitabını İlliyyun'a, yani Levh-i Mahfuz'un bir kıtasına yazın ve onu yeryüzüne geri döndürün. Onları topraktan yarattım, yine toprağa çevireceğim ve ikinci defa oradan çıkaracağım. Bu olaylar çok kısa bir sürede gerçekleşir ve bundan sonra ruh bedenle ilişkilendirilmeye başlar. Ruh gelir ve bedenin yanında durur. Bu durum ruhun artık farklı bir boyutta var olduğunu gösterir. Artık o, dünyevi gözlerle görülmeyen bir varlık haline gelmiştir. Eğer ölen kişi iyi bir insansa ve bir süre sonra biri gelip cenaze namazını kılmayı teklif ederse, o ruh ona hayır ve güzelliklere kavuşmasını geciktirdiği için beddua eder. Çünkü mümin ruh cennet nimetlerine hasret kalmıştır ve oraya bir an önce ulaşmak istemektedir. Her geçen dakika onun için bir işkence gibidir. Eğer ölen kişi kötü bir ruhsa o da gecikme ister. Çünkü azabın başlamasını istemez. Eğer bir kişi gelip cenaze namazını erken kılmak isterse, o ruh ona da beddua eder çünkü daha erken azaba gidecektir. Bu durum günahkar ruhun ne kadar korktuğunu gösterir. Ruh, onu kimin yıkayacağını, cenaze namazını kimin kılacağını ve namaza kimin katılacağını görür. Ailesinin yakarışlarını ve dostlarının onun hakkında ne düşündüğünü işitir. Eşinin gözyaşlarını, çocuklarının acısını, anne babasının matemini hisseder.